Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle Tüpraş'ın yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Çalışmamıza geçmeden 21.15'te bugün canlı yayınımız var. Canlı yayından dolayı bugünkü videoyu kısa tutacağım. Sadece teknik yerlere değineceğim. Ancak genel ve detaylı çalışmasını canlı yayınımızda hep beraberce gerçekleştireceğiz. Şimdi Tüpraş'a baktığımız zaman da 21 günlük ortalamanın çok önemli olduğunu önceki videolarımda söylemiştim Tüpraş için. Şimdi endeksteki bir durum var. Faiz kararı. Onunla ilgili çalışmalarımız bu hafta boyunca geldi. Tam beklediğimiz gibi oldu. Faize kadar özellikle bozulan teknikle beraber o gitgellerin devamını, faiz kararının özellikle beklenilen bir faiz sonuçlanmasıyla olumlu karşılanacağını ve endeksteki bu durumun da ortadan bu şekilde kalkacağını söylemiştik. Gerçekleşti. Şimdi Tüpraş'ta 21 günlük ortalama dedik. Temasların olduğunu görüyoruz. Temaslardan sonra da alımların geldiğini görüyoruz. Ve bu noktada çok da güzel bir düzeltme hareketini gerçekleştirmiş oldu. Özellikle saatlik periyoda şöyle inersek. Bakın saatlik periyotta size bir algoritmamızı göstereceğim. Tradematik 2 algoritması ve temas yerleriyle beraber ne kadar güzel bir şekilde çalıştığını, özellikle alım noktasında, satım noktasında çok güzel bir şekilde çalıştığını görebiliyoruz. Bu algoritmamıza göre de yukarı yönlü hareketliliklerde bir düzeltme durumuyla şöyle en azından tepe direnci diyebileceğimiz bir seviye var. 145.5 seviyesi. Oralara kadar bir geri çekilimler, bir iğne uçu atımları gerçekleşebilir. RSI de bunu söylüyor. Çok da normaldir yani, olması gerekendir. Hiçbir sıkıntı yok. Temel olarak beklentilerimizi zaten Tüpraş'la ilgili canlı yayınlarımızda, bugünkü canlı yayınımızda söyleyeceğiz. Onun haricinde de 147 bir seviyesi önemliydi. Evet, tepe dirençleri var. Bir düzeltmeden sonra 148.5-149 hareketini izleyeceğiz. O hareketin olumlu neticelenmesi Tüpraş'ın önünü açacaktır diyelim ve Tüpraş'la ilgili kısa çalışmamızı burada noktalayalım. Bir başka videomuza karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.